Tarzların yarıştığı ekranların en renkli moda programı Doya Doya Moda'da haftanın 3. günü başlıyor. Haftanın finaline adım adım yaklaşırken yarışmacılarımızı da elenme korkusu sarmaya başladı. Günaydın hanımlar.
Günaydın.
Konsept dışı kalanlar, nasılsınız bugün?
Dün dünde kaldı, bugün bugün de dış ses, yeni bir gün, yeni bir heyecan diyoruz. Konsept dışı daha önce sanki hiç kimse kalmamış gibi. Sadece biz dün konsept dışı kaldık diye bu iki arkadaşımız kıs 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 gülüp duruyorlar.
Konsept dışı olmama
Ama
Yo, biz buna gülmüyoruz ki.
rağmen senden daha yüksek puan aldım.
Önemli olan bugün konseptin hakkını verebilmeniz hanımlar. Bugünün konseptini açıklayalım mı?
Dizi altı elbise şıklığı.
Bugün alışveriş için neredeyiz peki?
Ümraniye.
Diz altı elbise şıklığı için bütçeniz tam tamına 1000 lira. Herkes hazırsa alışveriş başlasın mı?
Başlasın.
Diz altı elbise şıklığı için Ümraniye'deki 2 saatlik alışveriş süremiz başlarken ilk olarak Esra'nın yanındayız.
Günaydın.
Günaydın Esra, boynundaki kolye bir yerden tanıdık geliyor.
Boynumdaki kolye geçen haftalarda kazandığım kolye. Takmak istedim. Biliyorsunuz ki çok fazla boş konuşan olmaya başladı burada. Yok potaya girmişsin, yok işte vizyonunuz yok, yok şansa puan alıyorsun vesaire tarzı. Böyle konuşanların hem gün sonuncuları seçilmeleri hem de hiç kolyelerinin olmayışı beni rahatsız etmiş olmuş ki bu kolyeyi bugün boynuma takma gereksinimi duymuşum.
Bugünün konseptine karar verdin mi peki?
Konseptimi şöyle ayarlamak istedim. Ben bir kolejin müdürüyüm. Okuldayım müdür olarak böyle bir konsept yaptım.
Alışverişe başlayalım mı?
Hadi hemen başlayalım.
Günaydın Aleyna.
günaydın dış ses, günaydın sevgili herkes.
Sen nereye gidiyorsun bugünün konseptinde?
Çok güzel bir projede yeni bir iş anlaşması yapmışım oyunculuğumla alakalı. Bir sinema filmi. Erkek arkadaşımla Nişantaşı'nda bir otelde akşam bir kutlama yemeğine gideceğim. Sonrasında da ilerleyen saatlerde kendi kız arkadaşlarım dahil olmak üzere toplu bir akşam yemeği yiyeceğiz dış ses.
Alışverişe hazır mısın?
Ben çok hazırım, sen?
Ben de hazırım. Hadi başlayalım. Günaydın Eda.
Günaydın. Aslında bugün bayılarak başlamak istiyordum. Çünkü demiştim ki ben dün bir kere daha jüriden konsept dışı bir bir iki tane bir alırsam bayılacağım demiştim. Fakat podyumda topuklu ayakkabılarım olduğu için bayılamadım. Bayılayım mı?
Hadi görelim o halde.
<laughs> Bayıldım.
Gerçekten bayıldın Eda. İnanamıyorum sana. Konseptini öğrenelim mi artık? Ne dersin?
Benim konseptim şu şekilde. Beylikdüzü'ndeki bir fuardayım ve orada bez bebek satıyorum. Bu satıştan elde ettiğim geliri de ne yazık ki üzülerek söylüyorum, SMA hastası Çocuklarımıza, bebeklerimize yardımda bulunacağız.
O halde şimdi ne zamanı?
Alışveriş zamanı dış sesçim. Hadi gidiyoruz.
Günaydın Elisa, nasılsın?
Harikayım, bomba gibiyim.
Bugünün konseptinde nereye gidiyorsun?
İlk defa tanıştığım birisiyle akşam yemeğine gidiyorum.
Nasıl bir yerde yemeğe gidiyorsunuz peki?
Akşama doğru böyle saat 6-7 sularında beni alacak evden ve deniz kenarında bir restoranta gideceğiz.
Lenslerine ne oldu bu arada?
Lenslerime ne oldu? Bu lenslerimi dün koymuştum kutusuna, sabah takmayı unuttum. Şimdi seyirciler diyecek ki bu kız mavi gözlüydü, bizi kandırdı.
Aynen öyle. Hazırsan alışverişe başlayalım mı?
Hemen başlayalım o zaman dış ses.
Günaydın Özlem. Bugünün konseptinden bahseder misin?
Bugünkü konseptimiz kayınvalidemle tanışma günü. Bir restoranda beraber tanışma faslı adı altında yemek yiyeceğiz.
Nerede peki bu yemek?
Etiler'e bir restoranda yemeğe gidiyorum.
Alışverişe başlayalım mı?
Vakit kaybetmeden başlayalım dış sesçim.
Günaydın Melike. Bugünün konseptinde nereye gidiyorsun?
Bugün benim doğum günüm olsun. Doğum günümü kutlayacağım ben bugün.
Nerede olacak peki doğum günün?
Bizim her zaman gittiğimiz bir mekanımız var Galata'da. Oraya gitmeyi planlıyoruz. Ailecek bir doğum günü kutlayacağız. Arkadaşlarım da var.
Hazırsan alışverişe başlayabiliriz.
Hadi bir an önce alışverişimize başlayalım.
Dizaltı elbise şıklığı için kızlarımız mağaza ararken Aleyna ilk kombinini seçmek üzere.
Dış ses de gelmiş.
Kombin denemeden önce sana bir sorum olacak. Dün Melike ile gün sonuncusu olduğun için Eda podyumda oynamıştı. Bu durumla ilgili söylemek istediğin bir şey var mı?
2 dakika önce ağlarken ben konsept dışı kaldım diye kalkıp göbek attı. Bu da zaten beni kendine ne kadar rakip gördüğünü ve ne kadar ciddiye aldığını gösteren bir kanıt oldu.
Aleyna'nın bu aralar kombinleri inanılmaz derecede vasat. Hatta konsept dışı. Kombinleriyle konuşulamayacağını fark etti. O da burada en çok parlayan iki yarışmacıya, bana ve Esra'ya saldırmayı tercih etti.
Fikirsiz Eda'nın fikri olmadığı için onu çok konuşmak istemiyorum dış ses. Ben kararımı verip geliyorum. Sen de beni bekle. Bay bay.
Roses are red, violets are blue, and so is the ocean too.
Tatam.
Nasıl bir elbise denedin anlat bakalım.
Şimdi botum olduğu için çok belli olmasa da diz altı bir elbise giydim. Mavi renk.
Fiyatı ne kadarmış bu elbisenin?
650 TL'ymiş dış ses. Bütçeme de çok uygun.
Sene karar vermeden önce dün Esra ve Eda'nın aynı botu giyerek podyuma çıkmalarına ne diyorsun peki?
Fikirsiz Eda'nın bir fikri olmadığı için ne yaptı? Gitti en yakın arkadaşım dediğinin botunu alıp podyumda giydi.
Bir rekora imza attım biliyorsunuz ki ilk geldiğim haftadan kolyemi alan tek yarışmacıyım ve eve düşen yıldırım lakaplı tek yarışmacıyım, ilk yarışmacıyım nokta.
Ah Eda'cığım, bu hikayede yanan sen olacaksın biliyorsun değil mi? Esra seni böyle elinde kullanıyor.
Aleyna ve Hülya, sizin birbirinizin üstüne basıp yukarı çıkma çabanız vardı ya, Esra asla böyle şeylere ihtiyaç duyacak bir kişilik değil.
Deneyecek başka bir elbisen var mı?
Bir kıyafetim daha var. Hemen gidip geliyorum.
Sen yeni bir kombin denerken biz de Eda'nın denediği elbiseyi inceliyoruz.
Diz altı kalem bir elbise, hafif bir minik bir yırtmacımız var. Omuzları dediğim gibi kapalı, küçük de bir üçgen, minik bir göğüs dekoltemiz var.
Elbisenin fiyatı ne kadarmış peki?
659.
Dün Esra ile aynı çizmeyi aldığın için pişman mısın?
Birincisi Esra'nın çizmesi değil o çizme. İkimizin de ortak beğendiği bir çizmeydi. Böyle bir şey bozulacağını, kırılacağını bilmiyordum. Bilseydim zaten bile bile asla almazdım. Ve bugün ona şöyle bir teklifim vardı Sesçim. Bugünkü takısını ben ona hediye etmek istiyorum. Çok değerli olduğunu göstermek adına kendi bütçemden ona bu şekilde bir hediye yapmak istiyorum.
Bakalım Esra'nın bu teklife cevabı ne olacak? Bu mağazada başka bir kombinin var mı?
Evet vardı Sesçim.
O halde seni kabine doğru gönderirken biz de diğer kızlarımızın yanına gidelim. Bu renk bir elbise mi düşünüyorsun?
Evet, beyaz bir elbise <laughs> tercih ettim. Bir deneyeyim bakayım göreyim dedim.
Ne kadarmış fiyatı?
850 TL.
Yeni bir kombin denemeden önce dün Aleyna'nın konsept dışı kalmasına ne diyorsun peki?
Şimdi Aleyna diyordu ki bana Kapitoni'nin daha ne demek olduğunu bilmeyen yarışmacılarla yarışıyoruz diyordu. Ama kendisi daha deri mont, deri ceket ne olduğunu bilmiyormuş demek ki. Ki trench coat'la gelmiş. Yani büyük konuşmamak gerekiyormuş. 4 aydır burada yaklaşık. Ve 4 aydır burada olmasına rağmen daha trench coat'un ne demek olduğunu bilmiyorsa ben burada durur bir düşünürüm.
Elisacığım, ben deri ceketinde, deri montunda ne olduğunu gayet iyi biliyorum. Kaldı ki dün alışverişimi yaparken risk alıyorum kızlardan farklı olmak adına deyip bu ceketi aldım. Benim için deri uzun monttu fakat deri uzun pardüs olduğunu dün öğrenmiş oldum. Yine de sizden farklıydım.
Bu mağazada başka bir kombinin varsa onu da görelim mi?
Hemen gidip geliyorum.
Elisa yeni bir kombin denerken biz de Esra'nın denediği elbiseyi inceliyoruz. Üzerindeki elbisenin fiyatını öğrenelim mi?
Üstümdeki elbisenin fiyatı 419 TL ve ben bu deseni çok seviyorum. Çok güzel altına bir stiletto giyinirim. Simsiyah ama çok yüksek bir topuklu ayakkabı giyinirim. Kırmızı bir ruj sürer, saçlarımı şöyle topuz yaparım ya da böyle at kuyruğu sımsıkı toplarım. Güzel aksesuarlarla elbiseyi daha da güzelleştirebilirim diye düşünüyorum.
Herkese sorduk, sana da soralım. Dün konsept dışı kalanlarla ilgili ne düşünüyorsun?
Aleyna, senin 3 tane kolyen var. Stiletto ayakkabıyı bilmiyorsun. Deri ceket, deri montu bilmiyorsun. Bir de senin 3 tane kolyen mi var gerçekten? Ben senin yerinde olsam utancımdan yerin dibine girerdim. Ama sen utanmak yerine pişkin pişkin gülüp bizlere laf etmeyi tercih ettin.
Ben mi utanacağım? Sizin utanacağınız o kadar çok davranışınız, hareketiniz var ki. Evet doğru, sizin yerinize de utandığım zamanlar çok oldu. Yine bugün Esra ile Eda'nın yerine utandım dediğim zamanlarım çok oldu.
Bu mağazada başka bir kombinin var mı?
Bir kombinim daha var. Ben hemen kabine gidiyorum. Sonra görüşelim.